Arkadaşlar merhaba. Sıralı girdim. Hanzo aldım. Karşıda bana pusarsa yiyin büyük sıkıntı olur. Diğerleri şu an için bir sıkıntı değil. Gerçi kasarsa diğerleri de mesela Kerry'de Karina da sıkıntı pusarsa bana. Onun dışında elimizden geleni yapacağız. Haritaya bakıp oynarsamsa hiçbir sıkıntı olmaz. Hanzo'da da şu an yani sokakta ikinciyim. Birinciliğe doğru işte çıksın diye Hanzo oynuyorum. Yani vakit olsaydı globale de kasardım. Şu an maalesef vakit yok işte. Yoksa Hanzo'yu globale falan da kasardım. Başka işlerim var. Uğraştım başka alanlar da var. Pek oynayamıyorum. Buradan direkt ready alıp bu çıkan küçük ayıyı alacağım sonra. Onların oradan da Akdeniz'i alacağım. Şimdi Hanzo oynarken Akdeniz'i Hanzo'yla nasıl rahat bir şekilde alırsınız? Bizimkiler karşı maviye basmış da. Ben gitmem oraya yani. Şimdi bak direkt nasıl mavi Akdeniz'i alıyorum. Hatta buraya alayım ya bunlar. Çok güzel orayı çaldık. Bunu da alsam muhteşem olacak. Geri çekilin gençler. Adamları iyice düşürdünüz zaten. Buradan Franco'yu da yavaşlattım. Mid'e destek verdim. Mid harika bir iş çıkardı yani. Oradan maviyi de aldım onların sayesinde. Normalde ben gitmem yani maviye. Hazırladılar, aldık yani. Şu an dört olmak üzereyim. dört olduğum gibi. Şu an dört olmuş olsam Karina gitmişti yani. Artık kaçtı. Ultimi boş yere atmayacağım onun için. Buradan yine mi A D C'ye mi gideyim? Sanki A D C'ye gitsem daha mantıklı bir iş yaparım. Çünkü Yin kule dibi oynuyor. Onun için buradan A D C'ye gideceğim. Zaten doğru bir karar verdim. Çünkü diğer ormancılar da hepsi buraya geldi. Bunu da kessek çok iyi. Tadından yenmez.
Kestik onu da. Çok güzel oldu bu. Şu an yedi sıfır, yedi iki öndeyiz. Buradan tekrar A D C açılırsa oynayacağım. Açılacak mı? Açılmıyor şu an. Saldır saldır. Haydi. Çok güzel. Onu yine kestik. bir sıfır üç oynuyorum. Çok iyiyim şu an. Buradan mavi güçlendirmeyi alıp tekrar sanki A D C koridoruna gitmem gerek. Çünkü orası kalabalıklaştı. Ya ben diğerini attım. Yemin ederim. Bir sıkıntı var oyunda ha. Ben büyüğünü attım, küçüğünü aldı. Neyse. Geldim geldim geldim. Gençler geldik. Baba geldi. Diğerini de geliyordum, kesecektim. Neyse onu da bunlar oldu. Gel. Kolumu çekiyorum. Buradan altın kasalım. Orman böyle oynanır yani. Kaçmazsam aslında belki keserim de. Ya neyse hasarım yok biliyorum, kesemeyeceğim, hasar veremeyeceğim. Bir fırtına var yani. Bir fırtınayla Karina'ya hasar vuracaksın ki. Karina oyun başında Hanzo'dan güçlü yani. Neyse yapacak bir şey yok. Ben aslında kuleyi düşüreyim diye orada zorladım. Haritaya bakmadım. Karina'yı görsem zorlamazdım o kadar. Hanzo'yla işte bedeninizi sağlam bir yere bırakmanız gerekiyor. Bedeninizi sağlam bir yere bırakıp Hanzo'yla oynamazsanızsa oyunu kaybedersiniz. Her türlü geride düşersiniz yani. Benim az önce yaptığım hatayı yapmayın. Bak Karina tekrar arkadan girdi. Ben gideceğim de. Şimdi gittim. Acaba canları ne durumda onların? Düşman yeter artık. Neyse çıkalım. Şimdi ben buradan tekrar A D C koridoruna gideceğim. Çünkü X P koridorunun desteğe ihtiyacı yok. A D C koridoru hep kalabalık. Saldırın.
ikide iki atacağız. Ya çaldı neyse. Carmilla da iyi oynuyor maşallah. Gerçi kime iyi oynuyor desek sonradan yine kaybediyoruz oyunu. Anlamadım ki. En iyisi ağzımızı kapatalım. Bak şimdi geri gideceğim. Yaptığım aynı hatayı tekrar yapmayacağım. Bu kule yakınlarında klonumu atarsam atmam gerekiyor. Karina'nın görüşünü de aldım. Karina da Kaplumbağa'da şu an. ikide iki. Kesin onu. üçte üç güzel. Biri daha olsa aslında klonum ölüyordu da. Manyak atardım yani orada. Karina ne yaptı? Kesti mi onları? Yok. Tamam. Kesersiniz. Çok güzel. Karina'yı kestiler. Yin orada yine bir ulti atam da. bir, iki, haydi. Kanım haydi ya. Gençler beni koruyun. Ölmeyeyim. Bu Hanzo'yu oynuyorum ya. Yorumlara yazın nasılım? Yavaşlattım onu da. Bak ölmeyeyim diye aslında şunu yaptım. Çok güzel kestiler. Orada şimdi git beni de kesebilirdi diye o korkuyla geride kalmak istedim. Karina beni keser diye. Bizimkiler kesti, sıkıntı yok. Yin burada, buradan klonunu atmayacağım. Heh, yeni gördüm, şimdi atabilirim buradan. Kessem bunu çok güzel olacak da neyse. Zorladım da olmadı. A D C'yi gören var mı? Kule açmasın. Şu ana kadar kule orayı vermedik. Vermeyek diyeceğim de. Yapacak bir şey yok. Gidecek herhalde. Devam ederse onu kesecektim. Şurada mısın? Yok. Neyse buradan kan alalım. Burada ganimet yatıyor ya. Baksana. Şimdi buradan bu ormanı da alayım. Ready less alsın, sıkıntı yok. Buradan hemen destek atmam gerek takıma. Takımın durumu sıkıntı. Şunu da yavaşlattım pençeyle. Efsanevi olduk ya. Biz bu Hanzo'yu oynuyoruz.
İşte en başta ormancıyı geri düşürmek. Bak mavisini çaldık. Ormancı geri düştü. Diğer koridordaki arkadaşlar da sağlam oynadığı için sıkıntı yaşamadan hallettik. Bak bana gidiyor ha. Ben de kendimi çekerim. Buradan pençe attım. Lord vardı. Keşke pençe atmasaydım. Neyse. Sıkıntı olmaz inşallah. Burayı da aldık. Şuradan acaba yine ulti atarsamsa arkası var mıdır? Acaba. Nereye kaçtı ben anlamadım ki. Aslında uzaktım gerçi şey tarafından. Ben Lord tarafından hani gelirler mi acaba diye orada beklemek istedim. Gençler geldim. Bak. Kestiler ya. Bak yeni gören var mı? Yeni gören. Peşine verse de bence yakalayamaz da onu. Şu an zorlarsamsa ben de ölebilirim. Neyse tamam. Çok güzel. Les kesti onu. Ön, önünü kesti. Buradan Lord'u alacağım hiç. Karina tarafına gitmeyeceğim. Lord'u alıp bitirek. Takımın eline sağlık yani iyi oynadı. Biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. Bu defa hayret doğrusunu aldı. Büyüğü aldı. İyi iyi adamları topluyoruz arkadan. Ben yaklaşmam. Karina orada bir hızlana başlayıp beni indirirse sıkıntı olur. Buradan ama şu an ulti atabilirim. Ah bak Karina. Adam ayık yani. Kimi öldüreceğini biliyor. Neyse oyun bitti. Güzel ya, dokuz dakika sürdü. Elime, benim de takımın da elime, eline sağlık. Oynadık yani. M V P kim oldu bir bakalım.
on bir nokta üç. M V P olamasak da on bir nokta üç olmuşuz. Yani M V P'liği elimizden Carmilla almış. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.